Simce kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ceyhun ve bugün sizlerle beraber yeni bir üç boyutlu çizim ders videomuzla beraberiz arkadaşlar. Bugün de yine basit ve etkili bir şekilde bir üç boyutlu yapacağız. Gayet arkadaşlar kısa sürecek ve çok güzel duracağına eminim. Şu an arkadaşlar duyduğunuz şarkıyı Doğukan Albayrak yaptı. Zaten bildiğiniz üzere bu Simce'nin kanal şarkısı. Ve arkadaşlar bu yapan kişinin de kanalı aşağıdaki linkte. Ona da arkadaşlar bir uğrayın diyebilirim. Gerçekten çok güzel şarkıları var arkadaşlar. Hani benim için bir iki tane şarkısını, bir videosunu izleyin arkadaşlar ve hani eğer beğenirseniz de like atıp yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Yani takip etmenizi öneririm. Neyse arkadaşlar, hemen çizimimize geçelim. İlk olarak kağıdımızı şöyle yarıdan katlayacağız. Düz olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ve tamamdır. Yapabildiğim kadarıyla yaptım. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, sesim kötü geliyor olabilir çünkü gripim. Çizim için gereken malzemeler çok basit. Cetvel, kurşun veya uçlu kalem ve de keçeli kalem arkadaşlar. Yani pek bir şey gerekmiyor. Şimdi ilk olarak biz şöyle göz kararı düz bir tane çizgi atacağız şuraya. Ve attık. Daha sonra arkadaşlar merdivenimizin kaç santim olduğunu belirlememiz gerekiyor. Biz bunu arkadaşlar istediğimiz kadar yapabiliriz. Mesela buradan bir, iki, üç, dört santim yapabilirim arkadaşlar. Buradan şu dördü belirliyorum. Ve daha sonra buradan da belirleyeyim dördü. bir, iki, üç ve dört. Ve şimdi bu noktaları birleştirelim. Tamamdır arkadaşlar. Daha sonra merdivenimizin böyle uzunluğunu belirleyelim. Onu arkadaşlar göz kararı yapabiliriz. Ben buradan şuraya kadar bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu arada bu yaptığım şey bizim gölgemiz olacak. Hatta arkadaşlar bunu şuradan bir keselim, daha kısa yapalım. Şimdi arkadaşlar ben bu kalan kısımları siliyorum. Tamamdır. Taslağımız yavaş yavaş otur- oturmaya başladı. Şimdi arkadaşlar daha sonra yine şu biz yukarıdan, şimdi bu dört santim ya. Biz de arkadaşlar yine buradan dört santim. Hatta ise arkadaşlar biz dört buçuk bırakalım. dört buçuk santimle arkadaşlar tam bu ortadan, bakın tam bu orta çok çok, çok önemli arkadaşlar. Tam bu kestiği yerin dört buçuk santim bıraktık. Şu şekilde. Daha sonra da bunu buradan işaretliyoruz. dört. Bu burası arkadaşlar dört, burası dört. Bu arkadaşlar buçuklu da aradaki mesafe olacak. Çünkü arkadaşlar buraya bir merdiven yapacağız. Şu tarafta gölge. Şimdi daha sonra arkadaşlar ben buradaki noktayla burayı birleştiriyorum. Atıyoruz. Aynen şöyle bir şey elde ettik. Daha sonra bununla da burayı Ve gayet çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi daha sonra yine bununla bunu aynı şekilde yapacağım. Çok iyi şu an gidiyor. Gayet iyi yaptık. Şimdi üst tarafı yapacağız. Buraya da yaptığımıza göre işlemimiz tamamdır arkadaşlar ve gayet güzel oldu bence. Şimdi de yapmamız gereken bizim şurada arkadaşlar merdivenin bu kısımlarını, yani demirlerini arkadaşlar belirlemek. Ben bu arkadaşlar demirleri istediğim uzunlukta yapabilirim. Yarım santim şu şekilde arkadaşlar uzunlukları yapabilirim. Ve arkadaşlar şimdi bunları da yapayım. Ya bu arada arkadaşlar kameramdan memnun değilsiniz. Gerçekten ben de memnun değilim. Hani eğer hani bildiğiniz arkadaşlar hem kaliteli hem de uygun kameralar varsa bunu arkadaşlar yorumlara yazın. Ben de belki almayı düşünebilirim arkadaşlar. İşte merdivenimizin demirlerini yaptık. Gayet de güzel oldu bence. Şimdi sonra arkadaşlar burada arkadaşlar basamaklarımızı yapacağız. Tabi bu istediğimiz kadar basamak yapabiliriz ama ben ideal olarak burada bir beş tane, diğerinde beş tane yapacağım. Mesela buraya bir tane yaparım. Bunu arkadaşlar göz kararı, yani uğraşmaya hiç gerek yok. iki yaparım, üç yaparım, dört şuraya ve arkadaşlar buraya beş yaparım. Hatta şöyle yapayım. Tamamdır. dört ve beş. Gayet de çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi bunları da aynı şekilde yapacağım. Hani basamakları daha şöyle kalın yapacağım arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şimdi ben şu kısımları da sileyim. Ve tamamdır. Şimdi, şimdi arkadaşlar geldik gölgemize. Gölgemize de arkadaşlar böyle bunun gibi yamuk değil de dümdüz bir tane merdiven yapıyoruz. Yine bunun gibi demirlerini yapacağım alt kısma. Bence arkadaşlar bu üç boyutlu çizimleri güzel yapan gölgeleridir. Yani gölgeyi güzel yaptığınız zaman zaten çizimde otomatikman güzel oluyor diye düşünüyorum. Şimdi bu demirleri yaptım. Şimdi geldik. Şimdi geldik. <laughs> Konuşamadım. Şu arkadaşlar basamakları yapmaya. Hemen onu da güzel yapalım. Şimdi burada arkadaşlar toplam kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş tane. Toplam on tane var arkadaşlar. Ve buradaki on tane basamağı yine aynı şekilde dümdüz yapacağız. Ve tamam arkadaşlar, gerçekten çok güzel ve düzenli olduğuna inanıyorum. Şimdi arkadaşlar şu üst kısmı, yani yamuk olan kısmı arkadaşlar, ben keçeli kalemimle simsiyah boyayacağım.
Ve tamamdır arkadaşlar, gayet iyi yaptık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bu uçlu kalemle şu gölgeleri yapacağım. Evet arkadaşlar, yaptım gördüğünüz üzere ve şu an her şey tamam. Sadece şu dışarıda kalan kurşun kalem, yani uçlu kalem üzerine bir sileyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey tamam. Böyle silecek bir yerde kalmadı ve geldik efsane bölümümüze. Arkadaşlar bunun özelliği şudur. Bu kağıdı şu şekilde katlıyoruz. Aynen şu şekilde masamızın bir kenarına yaslayalım. Hemen şunu yaslayayım ben. Evet arkadaşlar, şöyle yasladım ve gördüğünüz gibi bence çok iyi bir şekilde üç boyutlu duruyor. Ha, sanki arkadaşlar gerçekten böyle merdiveni şuradan alacaksın, tutacaksın arkadaşlar basamağa şöyle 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 çık çıkacaksın arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsiniz diyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz eğer like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz ve kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hani daha hangi çizimlerin üç boyutlu hali veya ne çizim gelsin bunu arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.